Kimya sorularının çözümü sekizinci soruyla başlıyor. sekizinci soruda aşağıda bazı kimya disiplinlerinin çalışma alanı ilgili disiplin ile eşleştirilmiştir. Buna göre bu eşleştirmelerden tümünün doğru olması için hangi ifadelerin yeri değiştirilmelidir? Birinci ifade sıcaklık, basınç gibi fiziksel etmenlerin tepkimeler üzerine etkisini inceler ifadesi fizikokimyaya aittir. Doğru eşleştirme yapılmıştır. Mineraller ve tuzların yapısını, özelliklerini ve tepkimelerini inceler ifadesi anorganik kimyaya ait olmalıydı. Biyokimya olarak eşleştirilmiş, yanlış eşleştirme gerçekleştirilmiştir. Üçüncü ifade solunum, sindirim gibi hücrelerde gerçekleşen kimyasal olayları inceler ifadesi biyokimyaya ait olmalıydı. Anorganik kimya olarak eşleştirme yapılmıştır. Yanlış eşleştirmedir. O yüzden iki ve üç yer değiştirmelidir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soruda aşağıdaki periyodik tabloda bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Birinci ifade X, Z ve T elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı grupta olsaydı kimyasal özellikleri benzer olacaktı. İfade yanlıştır. Farklı grupta ve farklı periyottalardır. İkinci ifade değerlik elektron sayısı en büyük olanın iyonlaşma enerjisi en büyüktür. İfade doğrudur. Değerlik elektron sayısı grup numarasını verecektir. T'ye baktığımızda sekiz A'dadır. İyonlaşma enerjisi en büyüktür. Üçüncü ifade atom numarası en büyük olanın elementin atom yarıçapı da en büyüktür ifadesi doğrudur. Y'nin atom numarası en fazladır, en büyüktür yani. Ve yukarıdan aşağı doğru atom yarıçapı da artacaktır. İfade doğru gelecektir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Onuncu soruda sabit hacimli kapalı bir kapta karbon katısının yanma reaksiyonu verilmiştir. Bu tepkime sırasında aşağıdaki niceliklerden hangisinin değeri zamanla artar? Toplam kütle korunacaktır, molekül sayısı azalır, katı kütlesi azalacaktır, karbondioksit gaz fazına dönüştüğü için atom sayısı tepkimede korunur, gaz fazının yoğunluğu artacaktır. İfade E şıkkı olacaktır.
on birinci soruda aşağıda adları verilen bazı maddelerin kristal ya da amorf katı şeklinde eşleştirilmesi isteniyor. Buna göre bu katıların ve türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Kristal katı, tanecikleri düzenli bir şekilde istiflenmiş, sert, sıkıştırılamayan, belirli bir geometrik şekilleri bulunan katılardır. Amorf katıların tanımı ise atom ve iyon moleküllerinin rastgele yığıldığı, eritilmedikçe veya kesilmedikçe belirli bir şekli olmayan katılardır. O yüzden sofra tuzu ve şeker kristal katıya örnek olacaktır. Cam ve naylon ise amorf katıya örnektir. Eşleştirme gerçekleştiğinde cevabımız A şıkkı olacaktır. on ikinci soruda aşağıdaki bazı kimyasal tepkimeler ile ilgili tanımlayıcı dallanmış ağaç tekniğinde bazı ifadeler verilmiştir. Buna göre ilk ifadeden başlanarak ifadelerin doğru ya da yanlış oluşuna göre hatasız ilerlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşır? Tepkime potasyum kloratın potasyum klorüre ve oksijen gazına dönüşmesi tepkimesidir. O yüzden analiz tepkimesidir. Analiz tepkimesini devam ettirdiğimizde C iki H ikinin oksijenle yanma reaksiyonu verilmiştir. Tepkimesi en küçük tam sayılar kullanılarak denkleştirilirse ürünlerin katsayısı toplamı kaçtır? Tepkime denk değildir. Hemen denkleştirelim. Tepkimede atom sayısı korunacaktır. O yüzden girenlerdeki atom sayısı kadar atom çeşidi de ürünlerde aynı olmalıdır. Evet, girenlerde iki tane karbon vardır. Ürünlerde ise karbondioksitten gelen karbon vardır. Bir tanedir. O yüzden tepkimede e, girenlerdeki ve ürünlerdeki atom sayısı denk olacağından karbondioksitin katsayısını iki yazarız. Hidrojene e, baktığımızda girenlerde iki tanedir. Ürünlerde sudan iki tane olacaktır hidrojen. Burada da e, tepkimede denk gelecektir. Oksijenleri kontrol ettiğimizde dört tane oksijen vardır ürünlerde. Bir de sudan oksijen gelecektir. beş tane olacaktır. Ve e, ürünlerde beş tane oksijen varken girenlerde iki tanedir. O yüzden katsayısını oksijenin beş bölü iki yaparız. Ama ifade de en küçük tam sayı olarak verilmiştir. Tam sayıya dönüştürmek için ana tepkimeyi iki ile çarparız. Tepkimeyi iki ile çarptığımızda karbondioksitin katsayısı dört olacaktır. Suyun katsayısı ise iki olacaktır ve toplamı da altı olacaktır. altı numaralı çıkışı devam ettiriyoruz. Hidrojen ve oksijenin tepkimesinden su oluşmuştur. Tepkimede yakıcı madde hangisidir diye soruluyor. Oksijen yakıcı madde, hidrojen ise yanıcı maddedir. O yüzden üç numaralı çıkışa çıkacaktır. Cevabımız Ceyhan olacaktır. on üçüncü soruda yukarıda verilen karışımları ayırmak için seçeneklerdeki ayırma yöntemlerinin hangisi kullanılmaz? Tozlu havadan temiz hava eldesi süzme yöntemine aittir. Tuzlu, e, tuzlu zeytinin tuzunun giderilmesi ise özütlemeye ait olacaktır. Sülfürlü cevherin ayrıştırılması yüzdürme yöntemine aittir. Ham petrolden benzin eldesi ise ayrımsal damıtmaya ait olacaktır. Denizli kristallendirme kullanılmayacaktır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. on dördüncü soruda timol mavisi indikatörü asidik ortamda pembe, nötr ortamda sarı, bazik ortamda mavi renk vermektedir. Buna göre timol mavisi damlatılmış. İfadelerde verilmiştir üç tane ifade. Çözeltilerden oluşan renkler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Ortamı kontrol edeceğiz. Birinci ifadede hidroksit iyon sayısı hidrojen iyon sayısından fazladır. Yani ortam bazik olacaktır. Bazik olduğunda mavi renk alacaktır. Birincisi mavi renk olan işaretliyoruz, B şıkkı. İkinci ifade de oda sıcaklığında pH değeri yedidir. Oda sıcaklığında pH değeri yedi ise nötr ortamdır. Nötr ortamda rengimiz sarı renktir. Üçüncü ifade de aynı sıcaklıkta saf su eklendiğinde pH değeri artar ifadesi. Yani ortamın asidik olduğunu söylüyordur. Asidik olduğunda ortamda pembe renk alacaktır ve cevabımız B şıkkı olarak çıkacaktır.